Yeşil altın olarak bilinen Antep fıstığı fiyatıyla rekora koşuyor değerli izleyenler. Üreticiden otuz otuz beş liraya çıkıyor, tüketiciye ulaştığında fiyatı dörde katlanıyor. Bu yılın yok yılı olması da fiyatları haliyle etkiledi.
Bu sene yok yılı, rekolte yüzde yirmi beşler civarında takip edecektir.
Tarlada otuz üç, markette yüz otuz lira. Makas dört kat açıldı. Antep fıstığının tadı kaçtı.
Biz bu fiyatları hiç anlamadık zaten. Olan yine vatandaş oluyor.
Yani şu anda her şey pahalı.
Bakın hemen önümde dalından yeni toplanmış yaş Antep fıstığı var. Bu sene üreticide satış fiyatı otuz lira ile otuz beş lira arasında. Ancak bu sene rekolte düşük. Yani Antep fıstığında iki bin yirmi bir yok yılı.
Ürün kurutulduğu zaman, kabuğu soyulduğu zaman belli bir oranda da firesi var. Yani bir kilo al, yaş kurutulmamış Antep'in çıkacağı altı yüz yedi yüz gram.
Üretici Antep fıstığını topluyor, aracıya veriyor. Nakliye gibi hizmetler eklenip fireler hesaba katılınca fiyat arttıkça artıyor.
Aracı olmasa biraz daha uygun olur.
Bir şey diyemiyoruz, her şey öyle.
Burası Ankara'da bir toptancı. Buraya bir kilo Antep fıstığı seksen liraya mal oluyor ve doksan liraya satılıyor. Ancak markete veya kuru yemişçiye gittiğinizde fiyat değişiyor.
Toptan da örneğin K D V'si yüzde bir ile çıkıyorsa perakende de bu sekiz ile çıkıyor. E sonuçta kiralar, personel giderleri ürünün fiyatlarına yansıyor ister istemez.
Bakın Antep fıstığının fiyatı kalitesine göre değişiyor. Bu doksan beş lira, buradaki yüz kırk lira. Hemen yanındaki Antep fıstığıysa yüz kırk beş liradan satılıyor.
Çok fazla aracı var. Aracılar kazanıyor, eken kazanmıyor ki.
Tarladan toplanıp market rafına gelene kadar Güneydoğu'nun yeşil altını Antep fıstığının fiyatı dörde katlanıyor. İklim değişikliği ve rekolte düşüklüğü nedeniyle fiyatın daha da artmasından endişe edilirken fıstıklı baklavaya da zam kaçınılmaz.